Arkadaşlar Lizge Desing'deyiz değil mi? Doğru söyledim.
Evet, Lizge Design.
Ne yapıyoruz şu an burada onu anlatalım.
Şu an bir ekmek sepeti çalışmamız var.
Bitmiş halini gösterelim isterseniz hemen şöyle arka tarafta. Beyefendi yapıyor bakın. Şu an bitmiş hali bu şekilde ve şu an yapılan hali. Ne kadar mesela bunların fiyatları ortalama?
75 lira. Polyester kordon olarak geçiyor bu ürünümüz.
Kaç tane yapılıyor bir günde mesela ortalama?
Bir günde bir tek evet, yoğunluk.
Yoğunluğa bağlı. Müşteriler ilgilendikleri için şu an yapamıyorlar fazla da arada boşlukta falan yapıyorlar. Bu şekilde istedikleri şekilde ve modelde arkadaşlar yapılıyor. Ve şu an son şekilde bu şekilde. Bakın ipi de burada. Kırmızı da var burada. Hemen diğerlerini de gösterelim burada. Bu da büyük sepet. Değil mi?
Evet, büyük düzenleyici sepetlerimiz dolapların içerisine işte çorap, kıyafet koymak için.
Her şey kullanılabiliyor.
Yemek takımlarımız bunlar.
Dakik.
Servis takımları. Düzenleyici sepetlerimiz bunlar.
Güzel. Ne soruyor ziyaretçiler size?
Ziyaretçiler daha çok nasıl yapıldığına dair bir de materyalini soruyorlar.
Ha, hangi maddeden kullanılıyor diye.
%100 pamuk. %100 pamuk. Bu polyester, diğeri tamamen pamuk. Yıkanabilir olması müşteri için önemli. Daha çok onu soruyorlar.
Arkadaşlar depremzedeler, hanımefendi ve beyefendi Malatya'dan geldi. Artık Ankara'da yaşıyorlar. Siparişleriniz olursa bakın burada Lizge Desing Instagram değil mi?
Evet, sipariş çalışıyoruz. Evet, Instagram adresi.
Varsa telefon numarası söyleyelim.
Instagram üzerinden sipariş alıyorum.
Var mı WhatsApp numarası? Ha, şurada da kart da var zaten. Bakın buraya da koymuşlar. Buradan da sipariş verebiliyorsunuz. Kolay gelsin. Abi sepet şeyleri gösterelim bakın.
Evet, çantalar kendi tasarımları.
Çantaları çok güzel olmuş.
Ne kadar çantalar? 550. Güzel. Bunlar da özel dokuma.
Hanımefendi beğendi.
Dokuma ve el işçiliği tamamen. İçerisinde birer tane kesemiz var. Şöyle. Kullanımı rahat olsun diye.
Hediye de olur çok güzel.
Evet. Hediye. Buradan bir arkadaş da nişanlısına hediye götürdü buradan.
Kişiye özel falan. Gayet güzel.
Kırmızısı.
Her yerde satılmayan bir ürün.
Bu da yapılmamış hali. Kırmızı sipariş. Bunda çalışıyorum.
Ha, çalışma.
Bu da çalışmamız.
Şu büyük sepetleri de gösterelim bilmeyenler için. Az önce bir tane sipariş aldılar bundan. <laughs> Değil mi?
Evet.
Kim aldı siparişi? Normal evde.
Ha, evet. Bundan bir bayan.
Açalım bir tanesine.
Yine.
Bunu da kıyafet konuluyor değil mi? Çamaşır falan gibi.
Evet, çamaşır, oyuncak. İstenilen yerde kullanılabiliyor.
Ivır zıvır her şey kullanılabiliyor.
Vardı da bu satıldı, bir tek ikisi kaldı.
Peki kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Abi sepetin yarısını yaptı. Tıkır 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 işliyor öyle.